Evet arkadaşlar, sebzelerimiz ve mercimeğimiz bu şekilde iyice haşlandı, diriliğini kaybetti. Şöyle bir delikli kevgirimiz varsa ya da bu plastik süzme kabları oluyor. Onların da yardımıyla, onlar da olabilir. İlla kevgir olmasına gerek yok. Bütün malzemeleri kevgirden şu şekilde süzüyoruz. Adı üzerine süzme mercimek çorbası. Bütün bu sebzeleri kevgirden süzmemizin nedeni vitamin değerini kaybetmesin. Ağzımıza da böyle tane tane mercimek ya da işte havuç, ne bileyim patates, soğan gelmesin diye şu şekilde kevgirden geçiriyoruz arkadaşlar. Evet, henüz çok sıcak olduğu için kaşık yardımıyla ezmeye çalışıyorum. Biraz soğuduktan sonra bunu elimle süzeceğim. Yani bu posaları arkadaşlar süzüle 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 tanesiz bir hale gelecek. Evet, ben bunu yaptıktan sonra size süzülmüş halinin videosunu tekrardan çekeceğim.